Sonra bir gün ne dedi? Hazreti Ali falan oturuyorlardı. Şu Ebu Talib'in şiirini kim okuyacak dedi. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki ya Resulallah herhalde sen ve ebyadu yüstesgal gamamu bi veci simalül yetâmâ ismetül lil eramili o şiiri mi istiyorsun herhalde hatırladın dedi. Evet onu istiyorum dedi. Gözümüz aydın olsun. Bir oku bu şiiri dedi. Bu şiir Buhari'de. Buhari'de geçiyor. Ebu Talip Müslüman olmadı ekseri rivayetlere göre. Ebu Talip bu şiirinde ne demiş? Efendimiz'i methederken yeğenini. O nur yüzlü bembeyaz ki diyor. Bulutlardan onun yüzü suyu hürmetine su istenir. Bulutlardan yağmur duası yapacaksın. Çünkü bir kere Ebu Talip kuraklık oldu. Efendimiz 6-7 yaşındaydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kucağına çıkarttı. Hatta başına çıkarttı. Kabe'ye yapıştırdı. Bu nur yüzlü yavrumun hürmetine dedi. Hemen yağmur yağdı. Onu bildiği için Ebu Talip diyor ki bulutlardan yüzü suyu hürmetine aracılığıyla, şefaatiyle su istenen zat diyor. Yetimlerin muhafızı, dulların koruyucusu diye methediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii peygamberlik dönemine bile rastladı tabii o küçükken ama büyüttü. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şiiri istiyor. Burada yüzü suyu hürmetine buluttan su istenir diyor Ebu Talip. Hadi Ebu Talip Müslüman değil, dini İslam'ı bilmez. Resulullah Efendimiz bu şiiri beğeniyor. Gelmiş kaç yaşında? Ebu Talib'in yıllar evvel söylediği, değil mi? Yıllar evvel söylediği şiiri Hazreti Ali oğluna diyor ki, şu Ebu Talib'in şiirini hanginiz okuyacaksınız? Bir okusanız da bir sevinsek şöyle, bir neşelensek diyor. Hazreti Ali de okuyor, bütün sahabe dinliyor, Resulullah dinliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Buhari'de. Bu şirk olsa yüzü su hürmetine su istenme ifadesi. Resulullah Efendimiz bunu okutturur mu ya? Bir de kendi istiyor. Kim söyleyecek diyor. Hangi şiiri diyorlar? Çok şiiri var. Ebu Talip çok şairdi. Divanı da var. Çok şair bir zattı. Bu şiirini mi istiyorsun diyor. Hazreti Ali hemen anlıyor. Evet o şiiri diyor. Nasıl olacak şimdi? Ya neresinden tutsan adamların hiç tutar tarafı yok ya.